Evet. Avrasya Tüneli'nden geçiyoruz. Yerin altından gidiyoruz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Şafak. Üstümüz deniz mi şimdi?
Evet.
Vay be.
Abi
Yapanlardan, yardım edenlerden Allah razı olsun. Denizin altından gidiyoruz şu an. İşte burası Avrasya Tüneli. Yavaş değil. Viraj mı var?
dinleme tesisi var. Sungurlu'ya geldi.
He. İstanbul'a gelip de bu tünelden geçmeden gitmeyin. Üstümüz deniz. Denizin altından gidiyoruz şu anda.
GPS sinyali kayboldu.
Tünelin içindeyiz, kaybolur tabii. Kaybolmadı, o bizi bulur yine, hadi. Tünelden çıkak, bulur bizi. Evet sayın izleyiciler, şu anda gidiyoruz Avrasya Tüneli'nden.
Niye iki şerit yapmışlar buraya ya?
3 mü olacaktı? Nasıl, beğendiniz mi tünelimizi?
Abi bunu çekelim. Adam selektör yapıp duruyor ya. Bunu çek. 70 lan 70 bura hayvan.
Kaçına giderse gitsin, boş ver. Tünelimiz hala devam ediyor. Hala devam ediyor tünelimiz, bitmedi.
Avrasya Tüneli.
Denizin altında da alt geçit mi olur ya?
Oluyor bak ne güzel, gördün mü? Sen de karşı çıkanlardan değilsin zaten. 70'le gidiliyormuş. Ya biz gittikçe uzuyor mu bu yol? Allah'ım ya Rabbim. Türkiye'miz çok güçlü. Bu gibi faaliyetleri gördükçe inşallah en yakın zamanda Şafak'la birlikte, amcaoğluyla birlikte Kanal İstanbul'dan geçeriz değil mi?
Hı. Geçeriz.
Ömrümüz olursa, Allah nasip ederse.
Yeter ki Tayyip Baba yapsın.
Evet, evet. Ben bu kadar uzun olduğunu tahmin etmiyordum. Bu boğaz bu kadar uzun mu ki?
500 metre kaldı.
Daha 500 metre var.
Yok. Şeyi. Neyse. Yok 500 metre değil. Daha var.
Türkiye'miz gerçekten güçlü.
Yok. Kaçış kapısının 500 metre ileriden olduğunu söylüyor.
He. Hem de bugün 9 değil mi? 9 Ağustos 2021 Pazartesi günlerden. Işık göründü. Evet, 5,5 dakikada tünelin bir başından öbür başına geldik. İşte burası İstanbul. Avrasya Tüneli.
Şimdi
Gerçekten denizin altından gelmişiz. Denizi gördüm orada.
300 metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
rampaya doğru sağa. Bunu çek.
Sağ olun, var olun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Rampaya doğru sağa dönün.
Rampaya doğru. Abi kolunu çek.
Tamam.
Rampaya doğru sağa. Tamam.
Burada rampa mı var ki? Teşekkürler.